Ben de bunları kaldırayım, sonra gidim uyum.
Seni sevdim bebeğim her zaman, bunu unutma.
Bir ay olur Emre ve Ceren'i yarın sabah düğünleri var. Azra ve Arda konuşurlar.
Abi. Giriyorum içeriye.
Ama bak benim yerim saygım var. Yukarıda Allah var kanka. Yukarıda Allah var. Yukarıda Allah var bak.
Abi.
Ne oldu Azra, niye kapıyı çalmadan giriyorsun?
Çaldım, sen duymadın. Kimle oynuyorsun?
İnsanlarla oynuyordum. Sen niye geldin?
Yarın Ceren ve Emre'nin düğünü var ya.
Yarın mıydı?
Evet. Yarın gidecek miyiz?
İrem Ahmet de orada olacaklar kesin.
Tabii ki de Emre'ni ve Ceren'i arkadaşlıkları gelecekler. Hem bize ilgilendirmez hem çok kalmayız.
İyi tamam, gideriz.
Tamam.
Yarın sabah erken kalkacağız. Ama belli ki kimsenin uykusu yok.
Uyusam bile rüyamda düğün görürdüm.
Ben rüyamda mikrofonu alıp uzun bir konuşma yapacağım.
O mikrofonu sana vermeyeceğim.
Ceren, sen çocukken de böyleydin. Büyük kararlar öncesi çok susardın.
Çünkü düşünürdüm. Hala öyleyim.
Ne düşünüyorsun?
Yanlış yapmaktan korkmuyorum. Yalnız kalmaktan korkuyorum.
Bunun için buradayım.
Abi evlendikten sonra her şey değişir mi gerçekten?
Her şey değil ama bazı şeyler evet.
Mesela
Artık önce ben değil biz diye düşüneceğim.
Ben hala ben diyebilirim değil mi?
Şimdilik evet.
Ceren, sana bir şey sormak istiyorum. Emre'nin zor yanlarını biliyor musun?
Biliyorum. Bazen kaba olabiliyorum. Sonra inatçı, sonra içine kapanık.
Bu kadar mıydı?
Ama sadık. O yüzden korkmuyorum.
Bu cevabı duymak içimi rahatlattı.
Emre, sen Ceren'i kızdırdığında ne yapacağını biliyor musun?
Susup beklemeyi.
Yanlış cevap.
Kaçmayı.
Hiç yardımcı olmadınız.
Hadi biz eve gidelim uyuyalım. Yarın hepimiz çok yorulacağız.
Olur gidelim, görüşürüz balım.
Görüşürüz.
Görüşürüz hayatım.
Görüşürüz balım.
Yarın Emre'ni ve Ceren'i düğünü var, geliyorsunuz değil mi?
Ben gidelim diyorum. Ama İrem Azra'la konuşmuyorlar ya işte. Onlar da kesin gelirler. O yüzden gitmelim diyor.
Balım konuyu uzatmayın artık, barışın.
Hayır, bana ve Ahmet'e neler dediler. Biliyor musunuz, bir de özür mü dileyeceğiz?
Haklısınız da. Ama onlar da dedi siz bizim hakkımızda konuşuyorlar dedi.
Galiba bu olayda bir yanlış anlaşılma olmuş.
Sanmıyorum.
Bence konuşun ya, ne kaybedersiniz ki? Ama yine siz bilirsiniz.
Neyse balım, kalkalım mı?
Olur. Görüşürüz Brom, görüşürüz İrem.
Görüşürüz.
Her şey için teşekkürler balım.
Ne demek balım, yine bekleriz.
Siz de gelin.
Olur, geliriz.
Gidiyoruz değil mi?
Gidiyoruz tabii ki de, Ceren'i yalnız bırakır mıyım?
İyi hadi yatalım, sabah erken kalkalım.
Tamam.
Yarın seni almaya gelirim, sonra beraber gideriz düğüne.
İyi tamam, hadi iyi geceler balım.
Sana da.
Ceren ve Emre yarın için çok heyecanlılar. Ama yorulacak için herkes uyur, sabah olur.
Kızım uyan artık, sabah oldu.
Uyandım.
Uyuyabildin mi?
Yani uyabildim işte.
Tamam, hazırlan, kuaföre gideceğiz.
Tamam.
Hazırlanırlar ve yola çıkarlar Emre de ve babasıyla beraber berbere giderler.
Hoş geldin damat Emre. Hazır mısın?
Hazır gibiyim. Yani bilmiyorum. Eller titriyor biraz.
Normal oğlum. Bugün sakal değil, bekarlık tıraşı oluyoruz.
Abi bak ince al. Evanmış halimi göremesin kız tarafı.
Merak etme, seni o kadar yakışıklı yapacağım ki düğünde kimse gelini görmeyecek.
Emre tıraş olur.
Yeni halini görmek ister misin Emre?
Evet.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan. Oğlum resmen kendime aşık oldum lan. Bana gelmeyen kız da ne bileyim.
Teşekkürler Mehmet Usta.
Rica ederim.
Hadi gidelim.
Ceren de hazırlanır ve Bitter annesi Ceren'i görmeye gelir.
Hoş geldiniz. Bugün çok özel bir gün değil mi?
Evet. Bugün gelin saçımı ilk kez göreceğiz. Çok heyecanlıyım.
Ben senden daha heyecanlıyım kızım. Kalbim pır pır.
Kuaför Ceren'in saçını yaparken
Daha dün elime yapışmış vaziyette yürüyordun, şimdi gelin oluyorsun.
Anne ağlatma beni, daha makyaj bile yok.
İkisi gülüşür. İki saat sonra Ceren'in makyaj ve saçı biter ve gelinliğini giyer ve gelir.
Geliyorum anne, hazır mısınız?
Hazırım kızım.
Nasıl olmuşum?
Dünyanın en güzel gelini sensin kızım.
Bugün gelin oluyorum ama hep senin küçük kızın olarak kalacağım. Anne ya ağlama, yoksa ben de ağlarım.
Tamam kızım, hadi gidelim.
Görüşürüz, yeni bekleriz.
Of İrem, hadi iki saat oldu bekliyorum.
Bekle geliyorum.
Of, beklerken sıkıldım.
Hazırım, hadi gidelim.
Sonunda hadi gidelim.
Gören de iki yıl bekletin beni sanacak.
Alo Aleyna, ben geldim, hazırsan gidelim mi?
Hazırım, bekle geliyorum.
Tamam.
Hadi gidelim balım.
Ne çabuk geldin, normalde bir saat bekletiyorsun.
Abartma Görkem.
Abartmıyorum ama neyse.
Düğüne gelirler. Herkes eselem derler.
Gelin biz şöyle oturalım.
Sohbet ederler ve yirmi dakika olur Ahmet ve İrem de gelirler.
Ben bir verim gelim Ahmetlere.
Dur ben de gelim.
Eslem brom.
Aleykümselam brom.
Balım saçım müp olmuş.
Sol balım elbisenini nereden aldın, bayıldım.
Ceren ve Emre gelirler, herkes alkışlarlar.
Ya balım çok güzel olmuş.
Emre ve Ceren dans ederler.
Teşekkürler. Gel yerimize oturalım balım.
Emre, ben çok mutluyum.
Ben de bütün sevdiklerimiz burada. Bir de çok güzel olmuşsun. Bunu biliyor musun? Gözümü alamıyorum senden.
Ya ama sen de baya ama baya yakışıklı olmuşsun.
Böyle mi ya?
Evet.
Hadi Ceren biz de eğlenelim.
Olur.
Düğünde herkes eğlenirler. İki saat sonra gitmek için ve fotoğraf çekmek ve vedalaşırlar.
Tebrikler Emre, tebrikler Ceren.
Sağ ol Brom.
Tebrikler Emre, tebrikler Ceren.
Teşekkürler.
Sağ ol balım.
Görüşürüz balım.
Görüşürüz balım.
Görüşürüz Brom.
Görüşürüz.
Tebrikler Ceren, tebrikler kuzen.
Tebrikler size.
Teşekkürler kuzen, sağ ol Görkem.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Ceren ve Emre'ye tebrikler derler.
Sağ olun Brom.
Teşekkürler balım.
Tebrikler size.
Sağ ol Yusuf.
Düğün biter, Ceren ve Emre Ceren'in evine toplanırlar.
Çok yoruldum.
Bir de bana sor Ceren yenge.
Ben diyorum şimdi beraber yaşayacağız ya, yarın Derya'la ev bakmaya gidelim.
Herkes olur der.
Şimdilik biz kendi evimize gidelim.
Aynen, hem eşyaları toplarız.
Baba hadi gidelim, ben çok yorgunum, uyuyacağım.
Biz kalkalım, yarın görüşürüz.
Görüşürüz hayatım. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz Derya abla.
Görüşürüz hayatım.
Görüşürüz. Anne ben burada yatacağım.
Bu gelinlikle mi yatacaksın?
Evet anne.
Olur mu, hadi git değiştir.
Of, peki.
Ben de yatım.
Çok yorgunum, düğün güzeldi.
Çok eğlendik. Ahmet,
Efendim?
Bence Görkem dediği gibi yanlış anlama olabilir mi?
Olabilir, konuşmak lazım. Neyse hadi uyuyalım, çok yorulduk.
Olur.
Hoş geldiniz. Düğün nasıldı çocuklar?
Harikaydı da ben yatmaya gidiyorum, çok yoruldum.
Çok dans ettim, yoruldum, ben de yatıyorum. İyi geceler size.
İyi geceler kızım.
İyi geceler kızım. Balım çay koyalım mı içeriz?
Çok iyi olur.
Tamam.
Herkes uyur ve sabah olur. Ceren ve Hakan ev bakarlar ve gelirler.
Hoş geldin baba, ne yaptın?
Bulduk, eve aldık.
İyi, nasıl, güzel mi?
Helal de güzel.
He iyi, ne zaman taşınıyoruz?
Yarın olabilir.
Tamam hadi gel baba, kahvaltı hazırladım, yeriz.
Olur.
Günaydın.
Günaydın oğlum, yarın taşınıyoruz.
Şimdiden söyleyeyim, eşyaları taşımam.
Tamam, ben ve abinle taşırız.
Of neyse, hadi ben işe gidiyorum, görüşürüz.
Oğlum dinlen, yarın gidersin.
Yok baba, iş yerinde yapmam gereken şeyler var. Ve Yusuf bunları yapamaz. Ahmet de yok ya, ben gidim.
Tamam oğlum, kolay gelsin.
Sağ ol baba.
Hadi oğlum uyan, birkaç bir şey ye. Okula geç kalacaksın.
Baba okula gitmesem mi?
Bilmem ki.
Hadi baba lütfen.
İyi tamam ama sadece bir seferlik.
Aslan babam benim ya bir tanesin.
Tamam yavaş oğlum.
Pardon hadi baba ben biraz daha uyum uykumu alamadım tam.
İyi tamam git uyu. Ben de buraları toplayayım.
Ne yapıyorsun İrem?
Oturuyorum.
Şey İrem diyorum, Arda'yı ve Azra'yı buraya çağrılalım konuşalım mı?
Ee, peki... Peki nereden bulacaksın telefon numarasını?
Görkem'i ararım, telefon numarasını isterim.
Tamam ara.
Alo Görkem, nasılsın?
Görkem Arda'nın telefon numarasını verir ve Ahmet Arda ile konuşurlar ve Ahmet bize gel konuşalım der, Arda der olur ve telefonun kapatılırlar.
Ne dedi?
Geliyor ama balım kavga çıkmasın, sadece konuşacağız.
Ne kavgası ya, sadece konuşacağız ve halledeceğiz.
Tamam.
Bir saat olur ve Azra ve Arda gelirler ve zile basarlar.
Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk.
Şimdi sizi burada kavga etmek için değil, konuyu halletmeye çalışacağız. Şimdi Azra önce sen anlat, sen ne biliyorsan söyle.
Tamam şimdi Mira.
Azra her şeyi anlatır.
Ne belli oldu kimin yaptığını.
Bir de sen anlat hayatım.
Anlatmıştım ya sana.
Olsun yine anlat.
Tamam dinleyin.
İrem de anlatır ve bitilir.
Yani olayı Mira yüzünden bizim arkadaşlıklarımız bozuldu.
Evet ama neyse ki halloldu.
Aynen, size kahve yapın mı?
Olur, ben de sana yardım edim.
E, Melis'le aranız nasıl?
Aramız çok iyi.
Sevindim.
Alo Ceren, günaydın.
Günaydın, işte misin?
Evet.
Ben de gelim o zaman.
Sen istiyorsan gelme, hem bundan sonra gelme.
Neden?
Dinlen, hem bundan sonra ben alışacağım yani, evliyiz yav.
Hayır Emre, işim bırakmam.
Ceren, toplantıya gireceğim, konuşuruz.
İyi tamam, görüşürüz.
Cel.
Emre Bey, toplantı hazırı, sizi bekliyoruz.
Tamam, geliyorum.
Geldin mi?
Yok, gelmedim.
Neyse, evi buldunuz mu?
Harika ve güzel ev bulduk.
Yarın taşınıyoruz değil mi?
Evet, yarın akşam taşınırız. Sadece kıyafetlerini topla, evi eşlarla birlikte aldık.
Tamam.
Bir şeyler içerler sonra sohbet ederler, eğlenirler ve Azra ve Arda artık kalkarlar.
Durun, sizi kapıya eşlik edim.
Görüşürüz brom.
Görüşürüz. İrem, yemek var mı, açım?
Pilav var, yer misin?
Olur, yerim.
Masaya geç getiriyorum.
Tamam.
Alo Azra, nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Evdeydim, sen ne yapıyorsun?
Ben de İrem'i ve Ahmet'in evine girdik. Abimle konuştuk, bizi Mira küstürdü.
He neyse, barıştınız, sevindim.
Sağ ol, sen okula gitmedin mi?
Hayır, yorgunum ve yarın akşam taşınıyoruz.
Gerçekten mi, nerede yeni eviniz?
Daha bilmiyorum ama buradan yakın.
İyi bari, annem çağırıyor da ben kapatıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz.
Dinlendin mi?
Ee, evet baba.
Aç mısın?
Yok abim, ne zaman gelir?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
E ne yapıyorsunuz?
Ben oturuyordum.
Ben de Azra'la konuştum. Arda ve Azra Ahmet ve İrem'le barışmışlar.
Nasıl barışmışlar?
Mira yüzünden.
He zaten belliydi kötü olduğunu. Neyse ben odama gidiyorum.
Baba, dizi var izleyelim mi?
Olur izleyelim.
Görkem İrem beni aradı Azra, Ahmet İrem barışmışlar. Mira var ya kötü ben demiştim.
O kadar kötü olacağını kim bilebilirdi?
Haklısın, nereden bilecektik değil mi?
Evet, hadi gidelim.
Gece olur ve herkes uyur ve sabah olur. Ali okula gider.
Okula mı gidiyoruz? Şafak operasyonuna mı belli değil. Günaydın.
Günaydın.
Zil çalar ve sınıfa girerler.
Günaydın çocuklar.
Herkes günaydın hocam der.
Bugün trafik kurallarını öğreniyoruz. Kim bana trafik ışıklarının renklerini söylemek ister?
Kırmızı dur, yeşil geç, sarı da dikkat.
Harika Ale.
Bu otuz dek sonra
Çok doğru. Şimdi size bir soru söyleyeceğim.
Sorun hocam.
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
herkes güler.
Herkes merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba.
Bir video sona geldik. Burada kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu bölüm nasıldı? Yoruma yazmayı unutmayınız. Abone ol ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.